Sevgili hocamız Doçent Doktor Emel Memiş'le birlikteyiz. Emel, çok teşekkür ederim kabul ettiğin için bizimle görüşmeyi. Sen e, özellikle Türkiye'de e, TÜİK'in, Türkiye İstatistik Kurumu'nun hane halkı zaman kullanımı verileri üzerine çalışıyorsun. TÜİK bu verileri yakın zamanda e, yayınlamaya başladı. Bu verilerin nasıl toplandığını, nasıl e, bir içeriğe sahip olduğunu bize biraz anlatır mısın öncelikle?
Evet, haklısın. Türkiye'de aslında çok geç bu uygulamaya geçildi. bin dokuz yüz doksan altıda bir pilot uygulama yapılmıştı Ankara e, temelinde. O Ankara ile sınırlıydı. Daha sonra Türkiye geneline uygulandı. E, fakat bu on yıl sonra <laughs> yapıldı. iki bin altı yılında ilk kez ulusal temsiliyeti olan bir anket oldu. İkincisi de iki bin on dört iki bin on beş yılına denk düştü. Böyle bir taahhütleri var. on yılda bir tekrar etmek istiyor TÜİK bunu. Çok zahmetli, çok kapsamlı bir anket. Uygulaması şöyle oluyor. Zamanınızı nasıl geçirdiğinizi, günlük zaman, yirmi dört saati, oradaki faaliyetlerin hepsinin kaydı yapılıyor. Günlükler tutuluyor. Ve bu onar dakikalık aralıklarla hane halklarına gittikleri diğer anketler gibi hane halklarına günlükler bırakılıyor. Ve Türkiye'deki anketin güzelliği aslında tüm hanede yaşayan herkesin, şöyle söyleyeyim tabii çocuklar işte on yaşından itibaren herkesin yirmi dört saati kaydedilmiş oluyor. Zaman kullanım anketleri çok değerli. Aslında şöyle de bir şey de not etmek lazım. Kadın hareketinin ve feminist mücadelenin de büyük kazanımlarından birisi zaman kullanım anketlerinin özellikle görünmeyen emeği ortaya çıkarması açısından, görünür kılması açısından. Tabii dünya genelinde bu çok eskiye dayanıyor, altmışlara dayanıyor. Hatta bin dokuz yüzlerin başında yapıldığı söyleniyor. İşte çiftçilerin, işçi sınıfının zamanı nasıl geçirdiğini kaydetmek amacıyla. Ama bunun ekonomide kullanılması çok geç zamana denk geliyor. Aslında zamanımızı nasıl geçirdiğimiz, şöyle düşününce herkesin günde yirmi dört saati var gibi düşününce çok eşit bir kaynakmış gibi görünüyor, eşit dağılıyormuş gibi. Dolayısıyla onun hangi faaliyetlere ayrıldığı etik bir mesele haline geliyor. Bu anlamda da çok faydalandığımız, yararlandığımız bir anket. İyi ki Türkiye'de de yapılmaya başlandı. Şimdi seksenden fazla ülkede yapılıyor aslında. Türkiye bu anlamda çok geç kaldı.
Bu verilere göre e, hane içinde kadınlarla erkekler arasında e, emek, emek harcamada, emek zaman harcamada nasıl bir farklılık var? Kadınlar ne tür işleri yapıyor, erkekler ne tür işlerde odaklanıyor?
Şöyle, evet, yani uyku, kişisel bakım gibi faaliyetlerde çok büyük farklar görmüyoruz. Fakat e, hane içi emek faaliyetlerinde, hane içi üretim, Burada tabii e, yemek yapma, e, temizlik, hane bireylerin, fertlerin bakımı e, gibi faaliyetler var. Aynı zamanda çocuk yaşlı bakımı, pek çok hane içindeki tüm faaliyetleri göz önüne getirin. Bu, bu ayrıma baktığınızda, yani istihdamda, piyasada çalışma ve hane içerisinde çalışma olarak ayırdığınızda çoğunlukla evdeki işlerin kadınlar tarafından yerine getirildiğini görüyoruz. Ve e, Türkiye'de de inanılmaz bir bu iş bölümü, hane içi ve piyasa e, çalışma saatleri arasındaki fark çok asimetrik bir şekilde e, eşitsizlik gösteriyor. Kadınların üzerindeki yük çok fazla. Yani biz tabii feministler olarak e, çalışmaya bir bütün olarak bakıyoruz. Hem piyasada hem hane içerisindeki çalışmayı toplulaştırdığımız zaman bunun yüzde seksenden fazlasına bakıyoruz kadınların hane içerisindeki faaliyetlere ayrılıyor. Erkeklerse istihdam. Evet, erkekler ev içinde de işler yapıyorlar. Ee, onu ayrıştırdığımızda daha çok alışveriş, yani maddi piyasayla daha bağlantılı işler ve zamanı daha kontrol edebildiği işler, tamirat ev içerisinde, işte bahçe bakımı gibi işlere yoğunlaştıklarını görüyoruz. Çocuk bakımı çoğunlukla kadınların üzerinde. E, fakat çocuk bakımında da son yıllarda özellikle eğitime erişim arttıkça, o olanaklar geliştikçe erkeklerde de eğitimli erkeklerin biraz daha fazla vakit ayırdığını görüyoruz. Ama bu daha çok oyun, eğlence, evet, eğitim, okula götürüp götürme türünden faaliyetler.
Keyifli. Kadınlarla erkeklerin zaman kullanımındaki eşitsizliklerinin nedenleri neler olabilir? Neden hane içindeki hemen bütün işler kadın işi görülüyor? Bu konudaki görüşlerini almak isterim.
Tarihsel kökenlerine bakmak lazım. Tabii bu çok e, derin, işte patriarkal köklü sistemin e, yapısı nedeniyle böyle bir iş bölümü var. Kadın işleri olarak görülmesinin e, önemli. E, şimdi şunu düşünüyorum, hani tarihsel kökenine baktığımızda da aslında modern toplum öncesinde de e, hane içi emekle e, piyasa daha çok tarımsal toplumlarda her ikisini birden kadınlar yerine getiriyordu. Ama sanayi devrimiyle birlikte düşündüğümüzde işte fabrika işçiliğinin başlaması, dolayısıyla o e, özel ve kamusal alanın birbirinden ayrılması e, bunu biraz daha e, ne denir keskinleştirdi, iş bölümünü derinleştirdi. Özele bıraktı hane içerisindeki yükümlülükleri, bu türden bir dönüşüm, toplumsal dönüşüm. Fakat Ferhunde Özbay'ın yazdıkları aklıma geliyor aslında. Bunu çok güzel anlatır. Kölelikten itibaren bunun bütüncül bir şekilde Sürekliliğin, devamlılığının olduğunu söyler. Yani kölelikten itibaren şimdi de modern kölelik dediğimiz bakım işlerinin her halükarda kadınlar tarafından yerine getirildiği. E, görünmeyen olmasının tabii bu biraz yumurta tavuk, tavuk yumurta meselesi gibi. E, görünmeyen olması, e, değersiz olması, özellikle de iktisaden ücretsiz olması bu işin kadınlar tarafından yüklenmesini getiriyor. Kadınlar tarafından yüklenmesi de bunun ücretsiz ve değersizleşmesine neden oluyor. Dolayısıyla e, modern toplumlarda da ne yazık ki kadınlar bir şekilde bunu diğer kadınlarla, öteki kadınlarla paylaşmak durumunda kalıyorlar. Bunu Türkiye'de de görüyoruz. Yani hane içerisindeki iş bölümüne baktığımızda, özellikle geniş ailelerde incelemeler yaptığımızda kadınların ya kız çocuklarıyla ya kayınvalide, anne gibi büyük yetişkin ebeveynlerle bu işleri paylaştığını, ne yazık ki erkeklerle paylaşım, o dönüşüm gerçekleşmiyor. Özellikle de geleneksel toplumlarda, tabii ki sosyal normlarda bunu güçlendiren bir etki yaratıyor.
Hane yapısının farklılaşması, örneğin geniş aile ya da tek ebeveynli hanelerde zaman kullanımı nasıl değişiyor, nasıl farklılıklar ortaya çıkıyor?
Yaptığımız çalışmalar daha detaylı olarak çalışmalara da bakılabilir ama kesinlikle bunu gösteriyor. Çocuk sayısı arttıkça, ailedeki yetişkin sayısı arttıkça bakım yükü de artıyor. Özellikle yoksulluk gelirine, o sınırdaki gelire sahip hanelere baktığınızda dört beş kat tek yetişkinli, tek bir bireyin olduğu hanelere göre daha fazla bir iş yükü olduğunu gözlemliyoruz.
Kadınlarla erkeklerin zaman kullanımındaki eşitsizlik, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini derinleştiriyor, bunu biliyoruz. Ee, peki e, şunu da biliyoruz, e, zaman kullanımındaki bu farklılık, kadınların hane içindeki işlerden sorumlu olması, istihdama katılmalarının önündeki de en büyük engel. E, ayrıca e, entelektüel toplumsal e, faaliyetlere katılmalarını da en, e, engelliyor. Böylece ataerkil eşitsizliği giderek yeniden üretiyor. Bu konuyu biraz açar mısın?
Son dönemde aslında kadınların iş gücüne katılımında tüm dünyada artışlar gözlemliyoruz. Yani istihdama katılmasında ücretli emeğe ulaşması olumlu gelişme bu anlamda. Fakat çalışma yaşamına bütüncül baktığınızda aslında bu iş yükünün çifte mesai yükü haline geldiğini gözlemliyoruz. Yani istihdama katılımın evet önemli avantajları var. Kamusallaşması belki örgütlü bir emek olanaklarına, faaliyetlerine erişebiliyor. Fakat hane içerisindeki iş yükünü paylaşmadan bunu yapmak zorunda kalıyor.
E, yani bu anlamda Türkiye'deki e, rakamlara baktığımızda ben hep onu söylüyorum. Türkiye'de kadınlar hiç rasyonel e, bir karar almamış oluyor istihdama katıldığında. Tabii bunu tırnak içinde söylüyorum çünkü gerçekten çalışan kadınların zaman dağılımına baktığınızda da hane içerisindeki iş yükünden yalnızca günde bir saat bir azalma olduğunu gözlemliyoruz. Bunu bir şekilde kendine ayırdığı zamandan veya sosyal faaliyetlere, işte e, hatta kişisel kendini yeniden üretmesi için gereken zamandan, uyku, beslenme gibi bunlardan taviz vererek yapmak zorunda kalıyor. Ee, bu, bu durumda da yani istihdamın, evet iş gücüne katılımın yüksek olduğu ülkelere baktığınızda da e, oradaki eşitsizliğin ancak ve ancak düşük olduğu ülkelerde aslında bir şekilde bir bu yükün kamusal bir sorumluluk haline getirildiği, e, bu yönde politikaların uygulamaya konduğunu gö- gözlüyoruz. Yani Türkiye bu anlamda tabii kötü örneklerden biri.
Avrupa'daki literatüre baktığımızda e, hane içerisindeki e, zaman kullanımının kadınlarla erkekler arasında zaman içerisinde biraz değiştiğini görüyoruz. Kadınların istihdama katılımının çok yüksek olduğu, mesela İsveç gibi yüzde seksenlere ulaştığı, sosyal politikaların güçlü olduğu ülkelerde sanki kadınlarla erkeklerin arasındaki eşitsizlik ortadan kalkmış, bir tür böyle bir yakınlaşma olmuş gibi gözüküyor, yakınsama olmuş gibi gözüküyor. E, fakat e, bunun tersini söyleyen çalışmalar da var. Sen ne dersin? E, sosyal politikaların güçlü olması, kadınların istihdama daha fazla, daha yüksek oranda katılması, kadınlarla erkekler arasındaki eşitsizliği ortadan kaldırıyor mu gerçekten?
Dünyanın hiçbir yerinde aslında hane içi iş yüküne ayrılan zaman açısından kadın erkek arasında bir eşitlik sağlanmış değil. Ee, ama İsveç, Finlandiya, Norveç, mesela çok iyi örneklerden e, sayabiliriz onları. E, kırk dakika kadar bir fark var günde. Mesela Türkiye'de örnek vermek gerekirse yaklaşık beş saat harcıyor kadınlar. Çalışıyorsa dört saat harcıyor. Ee, bu buna göre karşılaştırdığımızda yüzde seksenlik rakamı, yüzde seksen iş gücüne katılım veya istihdam oranını nasıl elde ettiler diye baktığımızda e, şunu söylemek lazım. Erkeklerin zamanları, yani onlarla paylaşıyorlar mı? Evet, erkeklerle kadınlar arasındaki açık daha düşük ama zaman içerisine baktığınızda erkeklerin bu faaliyetlere ayırdığı zaman artmıyor aslında. Şimdi bu ülkeler e, demografik yapılarına bakalım. Göç alan ülkeler ve çoğunlukla da kadınlar göçmen kadınlarla e, bu faaliyetleri, bu yükü ne denir, ücretli, ücretli olarak fason bir şekilde almış oluyor aslında. O hizmetleri sağ, o şekilde sağlamış oluyor. O nedenle bu iş bölümü elbette oralarda çok daha eşitlikçi politikalar var. Bunların çok büyük etkisi var. Örneğin gayri safi yurt içi hasılanın işte bakım e, politikalarına ayrılan payına baktığımızda Türkiye'nin sekiz katı. Yani o yaşlı bakımı ki bakım krizi mesela bu tip ülkelerde çok daha keskin şekilde gözlemlenen bir şey. Özellikle yaşlı bakımında çok büyük bir endişe var. Dolayısıyla ki politik dönüşümde de bunu görüyoruz aslında. Yani seçimlerin sonuçlarına baktığınızda aslında yaşlı demografinin tercihlerini gözlemliyoruz. Daha muhafazakar işte pek çok ülkede. E, ve fakat bu sosyal refah rejimi dediğimiz ülkelerin e, e, tarihsel olarak işte geleneksel e, iş bölümünü değiştirici, dönüştürücü etki yaratan politikalarında da büyük kazanımlar olmuş. Yani bunda Avrupa Birliği'nin, komisyonunun, işte pek çok uluslararası sözleşmenin çok büyük etkisi var ama tabii ki feminist hareketin en büyük, en önemli kazanımlarını da bu alanlarda görüyoruz. Dolayısıyla örneğin hane içi emeğin görünür kılacak politikalar da uygulanmış yani. Mesela hane içindeki hizmetleri satın aldığınızda onların vergiden düşmesi sağlanmış.
Türkiye ile e, bu ülkeleri karşılaştırdığımızda, mesela Kuzey Avrupa ülkelerini, Avrupa ülkelerini karşılaştırdığımızda Türkiye nasıl bir tablo çiziyor? E, kadınla erkeklerin zaman kullanımı açısından ve diğer toplumsal süreçlerdeki e, konumlar açısından nasıl bir e, eşitsizlik söz, söz konusu? Bu Avrupa ülkeleriyle kıyasladığımızda farklılıklar barındırıyor mu? Bir de şunu sormak isterim. Zaman içerisinde acaba e, hane içerisindeki zaman kullanımları nasıl değişti toplumsal cinsiyet bakımından? E, bir iki süreci karşılaştırırsak, örneğin iki bin on dört iki bin on beşteki zaman kullanım verileriyle iki bin altıdaki verileri karşılaştırırsak nasıl bir tablo çıkıyor ortaya?
Gelir bölüşümünün de çok büyük etkisi var. Bizim gibi ülkelere göre çok daha eşitlikçi bir gelir dağılımı gözlemliyorsunuz. Dolayısıyla sosyal koruma politikalarını da daha ne denir o eşit sistemin üzerine eklemlediğiniz zaman çocuk bakımı gibi faaliyetlere erişimde de eşit sonuçlar, bulgular elde ediyorsunuz faaliyetlerinde de.
Peki e, hane içerisinde e, kadınlarla erkeklerin zaman kullanımını eşitlemek için, en azından e, erkeklerin hane içerisindeki emek harcamasını arttırmak için ne tür tedbirlere, ne tür politikalara ihtiyaç var? Bu konudaki düşüncelerini de almak isterim.
Şöyle bir çalışma yapmıştık biz Ebru Kongar'la birlikte. Orada şöyle sonuçlar elde ettik. Yani Türkiye'de örneğin bir yaşam döngüsüne göre haneleri sıraladığınızda çocuksuz hanelerden küçük çocuklu hanelere, daha sonra işte yedi yaş on dört yaş çocuklu hanelere, gençlerin olduğu hanelere doğru giderken emekli oldu, artık çocuklar ev, evleniyor, ayrı ev kuruyor veya farklı türden evden ayrılıyor. Dolayısıyla e, tekrar e, çift olarak, çift yetişkin olarak kalan haneler diye ayıkladığımızda e, kadın erkek arasındaki uçurumun en yüksek olduğu hane tipinin küçük çocuklu hanelerde olduğunu görüyoruz. Yani daha önce çocuk yokken dört saat harcarken kadın mesela bir anda yedi buçuk saat, sekiz saat harcamaya başlıyor. Bunun büyük nedeni de çocuk bakımı tabii ki. Ama çocuk bakımı tek başına şey getirmiyor. Yani çocuğu emzirmek vesaire gibi faaliyetler değil. Onun yanı sıra hanedeki diğer faaliyetlerin de artmasına sebep oluyor. Sonrasında ise enteresan, kadınlar emekli olsa bile gerçekten dört buçuk saat gibi zamanı çalışmaya ayırıyorlar bu hane içerisinde, ev içinde veya komünitede bulundukları toplumda. Dolayısıyla bir şekilde onun Türkiye'deki durumda evet, yani toplumsal patriarkal zihniyet, ailenin çok köklü geleneksel iş bölümünü koruyor olması ve aynı zamanda da politikaların bunu besleyen ve tekrar güçlendiren şekilde tasarlanması. Bunu Gülay Hoca çok güzel anlatır. İşte kadından aileye geçiş üzerinden aslında tekrar nasıl e, bu anlamda geriye bir gidiş Türkiye'de söz konusu. E, belki bu A B sürecinde e, yaşanan ilerlemelerin e, tam tersine yönünde gelişmeler olmaya başladı. Şimdi biz bunu datadan incelediğimizde, veriden incelediğimizde iki bin altıdan iki bin on dörde söylediğin gibi şey, istihdamda büyük bir değişim, dönüşüm var kadınlar açısından özellikle. Bu çok olumlu bir resim gibi çiziliyor ve fakat Türkiye kendine benzer gelişmişlik düzeyi ekonomik olarak da kendine benzer ülkelerin çok gerisinde kalmış durumda bu dönüşümde. Kentleşme, tarımdan sanayiye geçişte pek çok benzer ülke bunu yıllar önce altmışlarda, yetmişlerde hatta artık seksenlerde tamamlamıştı. Dolayısıyla şimdi Türkiye'de böyle bir doğal bir süreç yaşanıyor. Kentleşmeden sonra kadınlar artık evden çıkıp çalışmaya başlıyorlar ve iki bin altıdan iki bin on dörde baktığımızda evli kadınların da çok iş gücüne katıldığını ve istihdamda yer aldığını, tabii çalışma koşullarını ayrı bir şekilde başlıkta konuşmak gerekiyor ama nasıl katıldığına dair. Gülay Hoca'nın yaptığı bir çalışmada, daha doğrusu fark ettiği bir bulgu da şu: özellikle kadınların Bakım emeği, yani hane içerisindeki harcadığı faaliyetlerin çalışma olarak sayılmaya başlanması. Yani bakım parası diyorlar halk arasında ona. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'ydı o zaman. Onların sağladığı yardım, sosyal yardım alanları da sosyal yardımı sanki bir ücretmiş gibi ele alarak istihdamda saymaya başlamışlar. Dolayısıyla burada da ne yaratılmış oldu? Kadınların yani belli bir kısmının aslında hane içerisinde aynı şeyleri yaparken artık çalışıyor olarak görmeye başladık biz. E, Bu dönemde böyle bir dönüşüm gözlemliyoruz. Bir. İkincisi eğitim. Eğitime erişimle birlikte evet erkeklerin de biraz yani bu faaliyetlere ayırdığı zaman artıyor ama çok çok yani istatistiksel olarak önemli bir fark yaratmıyor. Kadınlar da hane içi iş bölümünde hane içine ayırdıkları zamanda bir kırk dakikalık bir düşüş var. Bu on, on <laughs> yılda, on senede. Ee, ve istihdama ayırdıkları zamanda bir artış var. Burada tabii teknolojik gelişmeyi kontrol etmek lazım. Ee, bunu Avustralya'da iktisatçılar çok iyi yazarlar. Yani e, ev içerisindeki kullanılan teknolojik e, makinelerin vesaire bunu azalttığına dair, tam tersine dair de bir görüş var. Çünkü ideolojik olarak daha iyi anne olmak, daha iyi, temiz bir e, ne denir?
Hijyenik haneler.
Hijyenik hane işlerinden sorumlu kadın olmak gibi kriterlerin değişmesiyle aslında o zaman da artış gösterebildiğini. Çok uzun dönemleri karşılaştıramıyoruz ne yazık ki. Sadece bu on yıllık dönemde e, haneleri ayırdığımızda son olarak bunu söyleyeyim, küçük çocuklu hanelerde hiçbir değişiklik yok. Hatta tam tersine kadının bakım süresinde bir artış var. Diğer hanelerde düşüş var. Yani örneğin e, genç, ergen yaştaki çocukları olan haneler ve çocuksuz hanelerde yaşayan kadınlarda olumlu bir gelişme gözlemliyoruz. En başında sanırım çalışma hakkının bir insan hakkı olarak benimsenmesi. Hepimizce, yani kadınlar olarak bunun farkına varmak, erkekler olarak bunun farkına varmak, toplum olarak kamu politika yapıcıları diyelim olarak bunun farkına varmamız gerekiyor. Ee, aynı zamanda bu faaliyetlerin görünür kılınması için uluslararası sözleşmelerin, ki bunların çoğuna imza atan bir ülke Türkiye, taahhütlerinin yerine getirmesi gerekiyor. Ee, pek çok çekince koyduğu maddeler var. Tabii bu işleri piyasada yapa-, yapan kişilerin çalışma koşullarının da düzelmesi gerekiyor. Daha insanca koşullarda çalışma ortamı yaratılması gerekiyor. Ve sektörel ayrım, yani daha çok bu işlerin kadın işi görülmesi tabii piyasaya da uzuyor. E, piyasada sunulduğu zaman da erkekler bu işlerden hep uzak kalıyorlar. Dolayısıyla bu da hem ücret hem de değer açısından e, fark yaratıyor.
Onun dışında kamusal hizmetlerin yaygınlaştırılması lazım. Bu çok net artık, yani o kadar çok ders aldık ki dünyanın her yerinde gözlemledik bunu. Çocuk bakımının, yaşlı bakımının kamusal bir sorumluluk olarak ele alınması ve hizmetlerin herkesin erişimine, en geliri hiç olmayan kişiden işte çok yüksek gelirli hanelere dahi erişime erişimini sağlayabilecek olanakların oluşması gerekiyor. Pek çok şey bir arada düşünülmesi gerekiyor. Tabii istihdam politikaları, sosyal koruma politikaları, sosyal yardımlar. Ee, tabii ki yani bu bir tercihse eğer, e, tabii tercihler dediğimiz şeyler aslında e, toplumsal bir takım sorumluluklar tarafından sınırlanıyor, onu biliyoruz. E, ama onu da onu yaş- yaşamasına izin verecek, yaşam hakkı sağlayacak ve e, hane içerisindeki yükümlülüklerin insanca yerine getirmesini sağlayacak şartların olması gerekiyor. Bizde mesela tek çalışanlı haneler çok yaygın ne yazık ki. Ve asgari ücret daha çok kazanılan, tek bir asgari ücretle geçim sağlayan haneler. Dolayısıyla bu borçluluğun da özellikle finansallaşma sonrası dönüşüm de aslında bunu körükleyen ve sürekli hale getiren bir durum yarattı. Bu çözülen ülkelere baktığınızda çift çalışanlı hanelerin, belki bir kısmı yarı zamanlı, özellikle o gereken dönemde, işte çocukların bakımının gerektirdiği dönemde yarı zamanlı çalışmanın da bir seçenek olduğu politikaların, uygulamaların olması gerekiyor. Bizim daha çok yolumuz var diye düşünüyorum. <laughs>